Herkese merhabalar, bugün sizlerle döner efsanesi oynuyoruz. Önceden biraz oynadım, ona devam edeceğim. Wow. Neyse başlayak. Uy.
Hemen geliyorum.
Çalış çalış abim. İçecek de doldurak abi. Bismillah ilk müşteri. Bismillah ikinci müşteri. Yavaş gelin tövbe. Ben vereyim on. Abi patatessiz idare et. Öyle kolay mı para çalmak?
Ne istersen.
Eksikleri tamamlayak. Kolasını verek bebeğim. Hadi yallah Keloğlan. Sana yallah değil. Bak yine geldi. Yarım saattir bekliyor. İki tane içeceği ne yapacaksın? Le oğlum. Dönercilik desen var.
Zevkle.
Nasıl günmüş bitmedi gitti. Hızlandıralım, sıkılmayın. Son on saniye. B yetişmedi. Uçan döner. Wow. Intel Helio. Buna alacağım ızgara çok yavaş.
Bu ızgara döneri, bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı.
Arkadaşlar ben biraz video arkası maden yapacağım. Yaptım bile iyi iyi iyi.
Pişirir ve güzel yanır.
Evet alıyoruz.
Yanmaz. Harika bir
Gelin test edek. İlk dürümümüzü yapalım. Wow, ızgara aşırı hızlı. Böyle hız olmaz. Böyle hız görmedim. Bu ne hızdır? Bu nasıl hız demişken. Pala abimi yollayalım. Pala olmayan teyzemizi de yollayalım. Son on saniye. Abim sana yine yetişmedi. Bitti. Intel Helio. Bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. İki gelmesi için yorumlara beklerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.